Dünya giderek daha fazla karbondioksitle doluyor. Yıllardır çözüm olarak fosil yakıtları azaltmaya çalışıyoruz. Ancak bu çabalar artık yeterli görünmüyor. Küresel sıcaklık artışı kritik sınırları aştı. Bilim insanları yeni ve sıra dışı çözümlere yöneliyor. Bu çözümlerin bazıları oldukça şaşırtıcı. Karbon doğrudan havadan yakalanabiliyor. Bazı tesisler C O ikiyi volkanik kayalara enjekte ediyor. Bu karbon zamanla taşa dönüşüyor. Terk edilmiş tuz madenleri devasa karbon kasaları olabilir. Bu boşluklar milyonlarca ton C O iki tutabilir. Balinalar bile karbon depolamada rol oynuyor. Dev bedenleri uzun süre karbonu hapsedebiliyor. Öldüklerinde okyanus tabanına karbon taşıyorlar. Hatta içeceklerde bile yakalanmış karbon var. Bazı vodkalar doğrudan C O ikiden üretiliyor. Beton üretimi de karbonu içine hapsedebiliyor. Yeni nesil betonlar karbon negatif olabiliyor. Binalar karbon emen boyalarla kaplanabiliyor. Yosun bazlı boyalar havadan C O iki çekiyor. Tek bir çözüm yetmez ama hepsi birlikte umut veriyor.